Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz Discord sunucumda sürekli çekilişler yapıyorum. Siz de katılmak isterseniz Discord sunucumun bağlantısı açıklamada, bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada oynamak isterseniz burada promosyon kodu bölümünden gelip küçük harflerle AYKURİ kodunu giriyorsunuz. 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alıyorsunuz bu cepte. Ayrıca açıklamadaki sahip yorumdaki linklerine de gelebilirsiniz. Oradan gelip kodumu kullanırsanız dediğim bonusları alacaksınız. Haberiniz olsun. Size şunu da göstereyim. Daha açıklayıcı olur. Belki burada referral bölümünden geliyorsunuz. Buraya AYKURİ kodunu giriyorsunuz. Daha açıklamadan da gelip promosyon kodu bölümlerinden kullansanız aynı şey tabii ki ama buradan kullanırsanız daha açıklayıcı olur size diye gösteriyorum. Burada 100 dolar yükledim mesela. 100 dolara 10 dolar artı 500'e ticket alıyorsun. 500 ticket'la da kasa da açabiliyorsun. Yani haberiniz olsun. Kodu gelip apply diyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Kriptoda da %6 ekstra bonusu var. Haberiniz olsun. Burada günlük bedavaları göstereyim size. 3 tane günlük bedava kasamız var. Bunların içeriklerini gösteriyorum hızlı bir şekilde. Birinci kasamız bu şekilde. Her gün açabildiğiniz kasalar bunlar. İkinci kasayı da içindeki çıkabilecekler bu şekilde şans oranlarını görüyorsunuz. Üçüncü kasamız da bu şekilde. Bunu açalım, bir deneyelim bu arada. Gelirse harbiden güzel bir karla başlamış oluruz video ki ama zor tabii. %1 şansla gelen gösterdi ama dibine kadar da geldi ama yok. Vallahi gelmedi. Ama işin sonunda bir zaman gelebilir. Çünkü yılın her zaman açabildiğiniz bir kasa düşünün. İlla ki denk getirirsiniz. Ne yapacağız bugün? Vallahi güzel bir kasa savaşı yapacağım. Sonra da upgrade'e gitmeyi planlıyorum. Bu sefer artık upgrade'e gidebilmek için tabii Türkiye'de yasaklı olduğu için bu tür sitelerde VPN açmak zorunda kaldım. O yüzden belki internette bir sıkıntı olabilir. Ona göre şimdi biz de kasa savaşımızı yapalım. Etki istiyorum. Vallahi bugün paylaşımlı moda bir şans daha vermek istiyorum. Stiletto kasası yeni gelmiş herhalde bu arada. Güzel 300 ya da daha var mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum çünkü. Şöyle güzel kasalardan paylaşımlı modda açacağım. 900 dolarlık kasadan da koyacağım. Şöyle büyük bir kasa savaşıyla başlayacağım. 3500 dolarlık bir savaştan. Hatta bunu da ekleyeyim. 3600 dolarlık bir paylaşımlı modda açacağım. 3 kişi açacağım. Botlara karşı kullanılmıyor mu? Allah Allah. Arkadaşlar sorunu çözdüm. Geldim bu arada. 3000 doların üzerinde bot kullandırmıyormuş. Haberiniz olsun. Burada player kısmında 3 seçeceğim. Botlara karşı. Çünkü 4 kişi bazen peylemiyor ya. Güzel bir şey çıkarıyor. 4 kişiye yetmiyor. Sharing modda başlatıyorum. Valla VPN açmıştım ama VPN'i kapattım. Keşke kapatmasaydım. Sorun onunla alakalıdır diye düşündüm. Sıkıntı değil. Upgrade kısmına geçtiğim zaman ben yine açmış olurum. 750 dolar. Tam buradan 900 dolarlık kasadan iyi bir zararla başladık genel olarak. Buradan 244, 250, 194 ama kasalar da pahalı. Bunu hesaba katın. Şu anda iyi gittiğimizi söyleyemem. Harbiden kötü gidiyoruz diyebilirim. Burası güzel sayılmaz.
Burası da hiç güzel sayılacak değil. 300 dolarda o kasa. Berbat. Artık son iki kasadayız. Güzel bir şey gelmesi lazım. İki tane serum geldi. Ama yani AK olmadı. Buradan da güzel bir şey gelmedi. 2000 dolar verdi. 2900 dolarlık savaştan. Kesinlikle tatmin ettiğini söyleyemem ama buradan upgrade'e geçeceğimiz için şu 17 dolarlığı satalım. Upgrade'e geçeceğimiz için kalacak. Yapacak bir şey yok. Tekrardan Case Battle'a geliyorum. Sevmedim kasa savaşını şu anda. Hoşuma gitmedi. Şurada add case diyorum. Freeze kasasını ekleyeceğim ya. Bu kasadan harbiden güzel şeyler vurmuştuk. Şöyle 10 tane ekliyorum. Sharing modda başlatacağım. Bir kere daha sharing modda şansımı deneyeceğim ya. Şöyle başlatalım. Son 3000 dolarlık bakiye. Bunlarda da büyük ihtimalle klasik gireceğim. Underdog girmeyi pek sevmiyorum. Tabi şanssız olduğunuzu düşünüyorsanız o gün girebilirsiniz. Çok kötü değil. Çok bir fark yok. Diyeceğim de zaten underdog girdik. Neyden bahsediyorum? Underdog girmedik lan. Hepsini yanlış söyledim. Sharing mod girdik. Paylaşımlı mod girdik. Redline var. Ama bu kasa pahalı bir kasa ve içinde şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı. Bu böyle olmaz. Bizim harbiden burada iyi bir drop vermen lazım bize. Redline kurtarmaz. Deagle kurtarmaz. Baya kötü gidiyoruz ya. Oyun Battle Scarlet'ını veriyor. Güzel değil. Hayır, hiç hoşuma gitmedi. Şu anda bayağı zararla gidiyoruz. Hiç beklediğim gibi ilerlemiyor. 350 dolar verdi ona ama yani 2400 dolar verdi. Kişi başı 2400 dolar verilen savaştan PL'diği paraya bak. 1200 dolar. Tamam biz bir tane mi bıçak verdin yani? 1300 dolara çıktık ondan da. Of, kötü ya, kötü, vallahi kötü. Geliyorum Case Battle'a. Normal başlatacağım. Diğer türlü şey yapmıyor ya. Şurada hangi kasadan ekleyelim? Ön kasasından eklemeyeceğim. Double Boss kasasından harbiden çok güzel droplar aldık. 10 kasa koydum. 4 kişi botlara karşı başlatıyorum bu arada. Risk alacağım. Risk almadan büyük şeyler alamıyorsunuz. Çünkü kasa savaşı görüyorsunuz diye kaç şeydir zarara giriyoruz. Sharing mod harbiden güzel çıkarmadığı sürece bir bot güzel peylemiyor. Burada adam önde başladı baya. Biz bıçak çıkardık, güzel. Bıçaktan güzel bir geri dönüş yaptık diyebilirim. Şöyle bakıyorum. Hyper Beast. Para etmiyormuş en azından.
Oy oy 700 dolar. Bu kadar olmasını beklemiyordum bu arada. Turuncu gibi olandan karıştırdım da. Burası güzel. Tamam. Adamlara da veriyor. Ama az kasa var ve biz bayağı öndeyiz. Burada saçma sapan bir şey vermezse bu savaşı alırız ve güzel bir karla çıkarız. 984 dolarlık savaştan. Tabii büyük konuşmayayım ama. Çünkü yaklaşıyor. Yani 500 dolar fark var ama. Oo, full enjektör çıkardık bir de. Yani buradan zaten dönmesinin pek bir yolu olduğunu düşünmüyorum. Herhalde en büyük drop'unu çıkarması yine FN StatTrak çıkarması lazım herhalde. Bıçak çıkardı ama döndüremez. Buradan çok büyük. Oo, 4000 dolar peyledi. Bir tane daha açıyorum aynı savaştan. Hatta bu savaştan bir tane daha açıp direkt şeye mi geçsek? Direkt kasa savaşına mı geçsek? Kasa savaşı diyorum. Upgrade'e geçsek. Valla ben bugün bütün şey batırma pahasına harbiden büyük bir upgrade yapmak istiyorum. Alttan yukarıya doğru vura vura gideceğiz. 178 dolarla önde gidiyor ama tabii çok daha büyük droplar atabiliyor. Gördük, 411 dolar çıkardı kadar çıktı bot. Golden Coil çıkardı sonra. Hyper Beast'in FN'sini çıkardı bu sefer de. Valla 58 dolar Allah'tan Well-Worn geldi. İyi gidiyor çünkü bot. Bayağı iyi gidiyor. Şimdi bakıyorum da atması lazım. Bana atması lazım. Güzel bir şey de atması lazım ki upgrade'li bizi biraz rahatlatsın. Bıçak attı. Ama arada hala bayağı bir fiyat farkı var. Yani fark var. Bir tane daha bıçak attı. Güzel, 218 dolar. Artık son kasadayız. Bundan da güzel bir şey atarsa kazanabiliriz savaşı ki atmadı. Adama attı. Bana 10 46 dolarlık AK attı. 984 dolar aynı savaşı açamıyorum. Bakalım gelelim şuraya. Bir tane daha kasa savaşı oluşturayım. Hatta nasıl bu sefer bıçaklarla olan bir kasa savaşı oluşturmak istiyorum. Şuradan lore kasasından mı yapsak? Ya da şu New Knifes'tan şöyle 5 tane koyduğum zaman tamam. Geri kalanını da değerlendiririz zaten. Botlara karşı 4 kişi başlatıyorum. 4 kişi kazandığımız zaman harbiden güzel payliyor. Bak geçen 900 dolarlık savaştan 4000 dolar payledi. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Aa, güzel. İlkten güzel vurduk. 500 dolar çok güzel. Harbiden güzel. Yine bize verdi. Çok bir fiyat farkı yok ama bize verdi. Yani Case Hardened diğerlerinden daha pahalı. Genel olarak kötü.
Tamam, kimseye vermedi. Burayı da alırsak harbiden güzel bir karla çıkmış oluruz. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok. Tamam, bizde savaş. Kaç dolar PL'din? 3200 dolar, 875 dolarla girmiştik. Ne kadar risk o kadar kazanç diyebilirim. Ben şimdi şu VPN'i açıp geleyim. Upgrade'den devam edelim. Evet arkadaşlar, açtım geldim. Şimdi upgrade bölümüne geliyorum. Tamam, şimdi bayağıdır ya bu sitede de girmemiştim upgrade'e. Kaçtı kaçtı buraları şöyle büyük büyük atacağım. Tamam, bu şekilde atabilirim. 245 doları. Neye atalım? 2x'ten mi atalım? 2x'ten atalım ya. Ya da 2x'ten atmayacağım. 1.5x'ten atacağım. Biraz da şansımı yüksek tutarak yukarı item çıkartmaya çalışacağım. %45 şanslan mı? 1.5x'ten atamıyor muyum bunu? 2x'e yakın oluyor yine. O zaman soldan bastım. Güzel. İlkten vurduk bu arada. 2x'i vurduk. Bunu alalım kenara. Şuradan. Buradan kaç dolarlık? 500 dolar. 500 dolar biraz ağır mı olur acaba? Şöyle girelim. 270 doları yine şöyle hızlı bir şekilde atalım ya. Burada amacımız yükseltmek. 2x oluyor. Basalım. Soldan attım yine. Ha, bu sefer yaktık. İyi ki 500 doları yakmadık. 4.86'da geri dönüş bakiyesi verdi. Harbiden mi? Şuradan 457 dolar. Ya bizi ben 1.5x şöyle 1.5x dedim. Şöyle. Ha, şimdi 1.5x olmuştur herhalde. 1.88 oluyor. %47 şans. Random X'ten şöyle geri gidemiyor muyum ya? Vallahi olmuyor. Şöyle 1.5x'e gelelim o zaman. Buradan basalım. Deagle Blaze'e basıyorum. %50 şansımız var. Bu sefer yine soldan basacağım. Soldan bir kere vermedi. Bu sefer yine vermedi. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bayağıdır upgrade yapmıyordum. Upgrade'de de çok güzel başladım. 600 dolar. Şuradan bu bıçağı FN Talon Knife Case ardında. Solda iki kere vermedi. Bu sefer vermesi lazım artık. Kesinlikle vermesi lazım. Güzel. Güzel. Tamam. Güzel. Bunu aldık. 1000 dolar. Yaptığımız zarar çıktı burada beraber. Bununla beraber. Şöyle 300 doları hatta 400 doları basalım. Şöyle Deagle Blaze'e basacağım yine. Şunu çıkaralım. Bu sefer sağdan verecek. Vermedi. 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 400 doları hiç ettik orada. 400 doları yine şu şekilde deneyeceğim. Buradan tekrar sağdan yollayacağım.
Ciddi misin ya? Sağdan bir kere daha verirse ya vermezse sağdan bir kere daha yollamayacağım. Hepsini soldan yollayacağım. Haberiniz olsun. Hatta denemesini şu şekilde yapalım. Şöyle yapalım. Yine vermedi. Sağdan daha upgrade yapmıyorum. Herhalde sağdan şansımız yok. Tabii şans o şekilde işlemiyor tam olarak bu olay ama yine de hızlı basacağım. Hızlı açtım. Ulan bir anda kazandıracaktım. Bir anda niye kaybettiriyorsun? Hiç beklemediğin anda. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha! Sonra da bir tane aldık mı? Tamam. Şöyle sol. Allah belanı vermesin ya. Allah belanı ver. 565 dolara bastım ya. Yok abi, kapatıyorum bunu. Deneyeyim dedim ama şöyle sağ sol soldan bastım. Güzel. Güzel, bunu aldık. Şu anda kaç dolardan gidiyoruz bilmiyorum tam olarak. Bazı güzel itemler de aldık ama bazı itemleri de alamadık. Şöyle 1, 2, 3, 4. Totem yapmaya çalışıyorum ama totem, ben bir daha totem yapmıyorum abi. Ben upgrade'deki şanssızlığımı hatırladım şu anda. Vallahi hatırladım. Vallahi bunu ver bana yine. Soldan yollayacağım ya. Sağ pek yaramıyor bize. Sol da yaramıyor bize. Bize neresi yarıyor? Ortası da yok ki bu işin. Şöyle 600 dolara. Abi artık dibe geldik. Vermen lazım. Ha, sonunda verdim bir şey ya. Buradan 1000 dolarlık upgrade yapacağız. 1000 dolarlık upgrade'i. Vallahi buradan Fire Serpent'da bir XANTARES AK'ye giderdim burası. %49 şansla. Bir XANTARES AK'ye gider. Buradan. Bari 2x'i seçeyim. Zaten 2x atıyorum ben bunu. 2x atmıyormuşum ben bunu. XANTARES AK'm nerede benim ya? XANTARES AK'm gitti. 2. XANTARES AK'm bana geri verin. Çabuk. Evet burada. Bunu soldan basıyorum. Ben totem motem yapmıyorum. Gel. Yapmayınca veriyorum. Yapınca vermiyorsun. Totem yapmayın oğlum bu sitede.
Şimdi yaklaşık olarak kaç dolardık? Bunu bir görmem lazım benim. 9120 dolardayız. Bu arada biz şu anda başladığımız bakiyenin yaklaşık olarak bilmiyorum ne kadar üstündeyiz ama 8400'de herhalde. 8200'de başladık bu arada. Nereden baksanız 900 dolar üstündeyiz. Güzel gidiyoruz bu arada. Ha, ben çok kötü gidiyoruz sandım ama valla bu gelecekmiş gibi gelmedi. O yüzden bunu şöyle şu şekilde. Sağ değil, sağ değil, soldan. Sağa da gelmiyordu. Sağa da gelmiyordu herhalde. Şimdi büyük bir tane atalım mı? 2000 dolara. 2000 dolara büyük bir tane atalım ya. Neye atalım? Kelebeğe atalım değil mi? Kelebek gider. Kelebek gider. Soldan. Elinde ne kadar bakiye var? Bu kadar var. Hiçbir şey de arttırmıyor ki. Neyse bastık diyelim. 1.95'te burası arttırdı. Geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Basmasaydım gelmiyordu bakiye. Şimdi. Kaç dolardayız? Upgrade'e gittik. Bütün itemlere bastık. 10.698 dolardayız. Ha tamam. Ama biz ne dedik bugün? En üst iteme kadar gideceğiz. Burada alabileceğim en üst iteme kadar gitmek istiyorum. Ve şu andaki en üst itemler bunlar gözüküyor upgrade'de. Vallahi Gamma Doppler gözüküyor kardeşim burada. Şunu da bastığım zaman basamıyoruz. Vallahi basamıyoruz. Niye basamıyoruz? Kaç dolar? %44 şansla. Şunu çıkarsam bunu bassam yine basamıyorum. Ha. O zaman biz bunu buna basabiliriz aslında. %64 şansla buna basalım. 1.35x'ten. Ondan sonra diğer basamıyor muyuz? Basamıyoruz sanırım. Şunu çıkaralım o zaman. Şunu alalım. Buna deneyelim. Deneyelim. Harbiden deneyelim. Bunu zaten bir şeye yükseltemeyeceğiz herhalde. Ama bunun geleceğine inanıyorum ama sağa çevirmişsin. Sola çevirdim bastım. Site yine kandırmaya çalıştı ve acaba kandırmaya çalışmamış mıydı? Biraz fazla gitti herhalde. Biraz ağır oldu. Biraz ağır oldu ama yok, ben bu karambiti istiyorum. Soldasın. Dur. Ulan. Ne kaldı? Burası kaldı. Buradan iki tane upgrade atabilir miyim? Ya da bu Doppler'a basıp çıksam mı? Bilmiyorum. Şu anda çok ağır gidiyoruz.
Sağdan şaşırttım, bastım. Daha basmayacağım dedim. Verdi. Bu verdi, verdi. Tamam. Tamam, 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 tamam. Bu verdi. Kaç dolardayız? Duruma göre çıkabilirim abi. 8100 dolardayız. Başladığımız yerde bitirelim mi? Biz artıdaydık, 10.000 dolara çıkmıştık. Ne oldu bize? Ne oldu bize abi? Bize ne oldu burada ya? Ne yapalım şimdi? Bunun üstüne gidebiliyor muyuz ki burada bu itemlerle? Bu itemi bir şeye atamıyorum. Bu itemi de bir yere atamıyorum. Bence bu itemlerle artık duralım. Bunları da bir şekilde değerlendiririz. Diğer videolarda kullanırız. Evet arkadaşlar, bu da upgrade yaptığımız bir video oldu. Yani bu siteye geldik geleli ilk defa upgrade yaptık ve hani katlamıştık bu arada ama 10.000 doların üstüne çıkmıştık ama yapacak bir şey yok. Sonuna kadar gideceğiz dedik. Siz de gelip oynamak isterseniz dediğim gibi burada promosyon kodu bölümüne geliyorsun. Küçük harfle aykuri kodunu girdim. 0.70 cent bonus paket artı %10 yükleme bonusunu alıyorsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.